Merhaba arkadaşlar. Bugün PowerPoint slaytlarımızda arka planı nasıl resim ekleriz onu göstereceğim. Öncelikle programımızı açıyoruz. Daha sonra boş bir sunu sayfası açtık. Şimdi şuraya bir resim ekleyeceğiz arka plan olsun diye. Buraya gelip orada da sağ tıklayıp arka planı biçimlendir diyoruz. Daha sonra açılan pencerede resim veya doku dolgusunu seçiyoruz. Ardından burada dosya seçeneğine tıklıyorum. Şimdi burada masa üstümde Mona Lisa adlı bir resmim var. Onu seçiyorum. Ekle diyorum. Gördüğünüz gibi Mona Lisa resmi geldi. Arka plana yerleşti ama gördüğünüz gibi tam sığmadı. Yüzün yarısı yukarıda kalmış. Bunu da sığdırmak için arkadaşlar şuradaki sol, sağ, üst, alt gibi oranları sıfırlayabiliriz. Sıfırlıyorum şu an. Sıfırladım, sıfırladım. Gördüğünüz gibi arka plana sığdırdı. Yani hazırladım arka planı, bunu sığdırdık. Kapat dersem sadece bu sunuya arka plan resmi olarak uygular. Ama tümünü uygula dersem ne kadar slaytım varsa hepsinin arka planı Mona Lisa tablosu olarak değişir. Şimdilik tümünü uygula diyorum. Kapat diyorum. Şimdi bunu uyguladık arkadaşlar. Peki arka plan resimlerimizi nasıl kaldırırız? Diyelim ki elimizde bir slide var. Arka plan resimleri var. Bundan kurtulmak istiyoruz. Nasıl kaldırırız? Yine sunumumuzu açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra üzerine gelip sağ tıklıyoruz. Ardından yine arka planı biçimlendir diyoruz. Daha sonra bu açılan pencerede düz dolgu butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi seçildi. Tümünü uygula dersek yine deminki gibi bütün slaytımız uygulanır. Kapat dersek sadece seçtiğimiz, üzerinde şu an çalışma yaptığımız slayt uygulanır. Kapat diyorum. Gördüğünüz gibi slaytımızda yine resim yok arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Kolay gelsin.